Merhaba ve hoş geldiniz. Eğer borçlarla boğuşuyorsanız ve nereden başlayacağınızı bilemiyorsanız, bugün size hem çok basit hem de psikolojik olarak inanılmaz güçlü bir yöntemden bahsedeceğim. Borç kartopu yöntemi. Hadi gelin şu işin sırrını birlikte çözelim. Yol haritamız oldukça net. Önce hepimizin yaşadığı o borç ikilemi dediğimiz şeye bir bakacağız. Sonra kartopu yönteminin adımlarını tek tek öğreneceğiz. Ardından bu yöntemi bu kadar etkili kılan o gizli gücü, yani momentumu keşfedeceğiz. Ve en sonunda da o en önemli adımı, yani ilk adımı nasıl atacağınıza dair konuşacağız. Evet, ilk durağımız borç ikilemi. Eminim bu başlık bile size bir şeyler ifade ediyordur. Bu soru size de tanıdık geliyor mu? Bir yanda kredi kartları, bir yanda tüketici kredisi, belki de eşe dosta olan borçlar. Liste böyle uzayıp gidiyor ve insan aman tanrım hangisinden başlayacağım diye düşünüyor. Eğer bu hissi yaşıyorsanız bilin ki yalnız değilsiniz. Çünkü o kadar çok borç varken insan adeta donup kalıyor, değil mi? Harekete geçmek yerine durumu ertelemeyi tercih ediyoruz. Bu çaresizlik hissi en büyük düşmanımız aslında. Çünkü bizi hiçbir şey yapmamaya itiyor. İşte tam bu yol ayrımında karşımızda iki farklı felsefe çıkıyor. Bir taraftan mantık var, yani hesap makinesi diyor ki en yüksek faizli borcu öde çünkü uzun vadede sana en çok o zarar veriyor. Bu matematiksel olarak %100 doğru ama diğer yanda da insan psikolojisi var. İşte borç kartopu yöntemi gücünü matematikten değil tamamen psikolojiden alıyor. Peki, madem bu iş psikolojiyle ilgili, o zaman gelin bu yöntemin adımlarını bir görelim. Pratikte nasıl işliyor bu sistem? Yöntemin tanımı aslında her şeyi özetliyor. Faiz oranlarını falan bir anlığına tamamen unutun. Tek bir şeye odaklanıyoruz, borcun büyüklüğü. En küçük borç hangisi ise hedefimiz o. Amaç ne mi? Hızlı bir galibiyet alıp o zaferin getirdiği motivasyonla yola devam etmek. İşte 3 basit adımda tüm strateji. 1. Bütün borçlarınızı bir kağıda yazın ve en az olandan en çok olana doğru sıralayın. 2. En küçük borç hariç hepsine sadece zorunlu olan asgari ödemeyi yapın. Bütçenizden artırabildiğiniz ne kadar para varsa tamamını o en küçük borca yatırın. 3. Ve işte sihirli kısım burası. O en küçük borç bittiği anda ona yaptığınız tüm ödemeyi, yani hem asgariyi hem de ekstraları alıp listedeki ikinci en küçük borca yönlendirin. Böylece ödeme gücünüz tıpkı tepeden yuvarlanan bir kartopu gibi giderek büyüyor. İyi ama neden matematiksel olarak en karlı yol bu değilken bile bu kadar çok işe yarıyor? İşte şimdi bu yöntemin asıl sırrına, yani momentumun o müthiş gücüne daha yakından bakacağız. Bütün olayın özeti aslında bu cümlede saklı. Momentum motivasyonu besler. Bir kere harekete geçtiğinizde ve ilerlediğinizi gördüğünüzde durmak istemezsiniz. İşte bu yöntemin bütün amacı da size bu başlangıç itişini sağlamak. Şunu aklınızdan çıkarmayın. Borç ödeme süreci sadece sayılardan ibaret bir şey değil. Bu, bir davranış değiştirme süreci, bir irade, sabır ve duygu yönetimi meselesi. Borç kartopu da tam olarak bizim bu insani yönlerimizi hedef alıyor ve onları lehimize çeviriyor.
Düşünsenize, o listedeki ilk borcun üzerini çizdiğiniz an. İşte o, hızlı bir galibiyettir. Size evet ben bu işi yapabiliyorum dedirten o an paha biçilmez. Sonra listedeki borç sayısının azaldığını görmek somut bir ilerlemedir ve özgüveninizi yerine getirir. Zamanla bu, borca saldırma eylemini pozitif bir alışkanlığa dönüştürür. Yöntemin en güzel yanı da bu zaten. Son derece basit. Karmaşık hesaplamalara, sürekli değişen stratejilere hiç gerek yok. Kurallar net, adımlar belli. Bu da uzun vadede plana sadık kalmanızı çok daha kolaylaştırıyor. Ve işte kilit nokta burası. Hepimizin irade gücü tıpkı bir telefon bataryası gibi gün içinde tükenir. Her gün yeniden hadi borç ödeyeceğim diye kendinizi motive etmeye çalışmak çok yorucu ama bir sisteminiz olduğunda iradeye ihtiyacınız kalmaz. Sadece sistemi takip edersiniz ve bu bir süre sonra düşünmeden yaptığınız bir alışkanlığa dönüşür. Evet, yöntemin nasıl çalıştığını ve psikolojik olarak neden bu kadar güçlü olduğunu artık biliyoruz. Peki, şimdi sıra sizde. Nereden başlamalısınız? Lütfen şunu unutmayın. Bu süreçteki asıl güç o ilk borca yatırdığınız paranın miktarında değil. Asıl güç o listeyi yapıp ben başlıyorum deme kararınızda yatıyor. Küçücük bir adımla bile olsa kontrolü elinize aldığınız o an en kritik andır. Tabii ki burada önemli bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu anlattıklarım bir yöntem hakkında bilgilendirmedir, kişisel bir finansal tavsiye niteliği taşımaz. Herkesin finansal durumu, hedefleri, risk algısı farklıdır. O yüzden nihai kararlarınızı mutlaka kendi durumunuzu değerlendirerek alın ve gerekiyorsa bir uzmandan destek istemekten asla çekinmeyin. Peki ne diyorsunuz? Kendi borç listenizi çıkarıp o en küçük hedefe kilitlenerek finansal geleceğiniz için o ilk kartopunu yuvarlamaya ve momentumun gücünü arkanıza almaya var mısınız? Karar sizin.